Aleyna! Kızım seni aşırı merak ettim. Neredesin ya?
Selam Pelin.
Niye telefonlarını açmıyorsun? İnternette de hep çevirim dışısın. Allah aşkına ne oluyor, ne bitiyor anlat. Kim vurdu seni, neden vurdu?
Bir kaza oldu diyelim, konuyu kapatalım olur mu Pelin? Çünkü benim tadım kaçıyor her seferinde bu konu açıldıkça.
E, ama evi de terk etmişsin. Otele mi yerleştin, rezidansa mı çıktın? Hiçbir şey bilmiyorum. Ay keşke benim babam da beni böyle kullansa da derhal evi terk ederdim biliyor musun? Giderdim yerleşirdim Milano'ya. Ne güzel olurdu.
Ben otelde falan kalmıyorum ama.
Neredesin?
Berrin teyzemlere taşındım.
Berrin teyzenlerle misin? Bir şey söyleyeceğim. Senin Berrin teyzenler fakir değil mi ya? Nerede yatıyorsunuz? Yerde mi yatıyorsunuz? Ya Aleyna bir şey soracağım. Yani bunu ukalalıktan da sormuyorum. Hani yanlış anlama da. Gerçekten onlar soğan ekmek mi yiyorlar?
Saçma saçma konuşma Pelin. Yani tamam evleri biraz küçük bizimkilere göre.
Hı.
Ama yani yerde de yatmıyoruz. Ayrıca Berrin teyzem çok güzel yemek yapıyor. Ne soğanı ne ekmeği.
Ya. E bir gün ben de geleyim. Hiç görmedim. Çok merak ediyorum. Kız bana da macera olur. Ha?
Yok Pelin'cim sen gelme, ev küçük ya. Biz anca sığıyoruz.
Ne, ne,
Hadi görüşürüz.
ne oldu ki şimdi? Ne dedim ki?
Prenses, ben de okula geliyordum.
Niye geldin baba?
Çünkü kızım telefonlarını açmıyor. Ve dün ilk defa bütün bir günü senin sesini duymadan geçirdim ve seni çok özledim.
Bizim konuşacak bir şeyimiz yok baba. Ben sana çok kırgınım, çok da kızgınım. Geçmiyor.
Tamam. Ben gönlünü alacağım. Hadi bakalım babişe bir şans.
Geliyor mu?
Ee, Meral Hanım rahatsızmış. Sizi arayacak daha sonra.
Ya yemişim rahatsızlığını.
Berrin Hanım bir dakika.
Ya bırak!
Bir, bir dakika.
Karışma!
Berrin...
Meral!
Berrin!
Berrin Hanım yap. Girim. Berrin Hanım. Berrin Hanım.
Berrin ne yapıyorsun?
Seni geberteceğim. Kimse engel olamasın diye önlem alıyorum.
Berrin saçmalama.
Ya sen beni eziklersin, ağlatırsın, ona dayanırım da. Kızlarıma dokunursan bu eller pençe olur, senin gırtlağına çöker. Ya sen benim kızıma nasıl iftira atarsın? Kocamla mı yatıyorsun ne demek? Çocuğumu nasıl tekneden itersin sen? Ruh hastası, manyak!
Nefise Hanım beni dinlemedi. Yukarı çıkamazsınız dedim ama çıktı. Kapıyı da içeriden kilitledi.
Berrin! Berrin aç şu kapıyı, niye kilitlediniz?
Sen kız nasıl yakıştırırsın o pis şeyleri benim kızıma?
Meral ne oluyor orada?
Bırak! Anlatacağım.
Bir de tokat atmışsın. Seni öldürürüm Meral.
Nasıl öldüreceğim? Ne diyor bu? Bak polis çağıracağım şimdi. Berrin aç kapıyı, çok ciddiyim.
Çağırın be. Gelsin be polis. Alsın götürsün Berrin'i be. Ya hiç mi utanman yok senin? Ya Aleyna'dan ne farkı vardı Nihal'in? Nihal senin kanın canın be.
Meral ne oluyor orada? Aç şu kapıyı Meral.
Anneciğim, ben iyiyim, polise falan gerek yok.
Meral nasıl iyisin? Aç kapıyı göreyim.
İyiyim anneciğim ben. Konuşuyoruz biz Berrin'le. Gidin lütfen.
Arayayım mı polisi?
Yok yok bekle.
Berrin, Berrin, Berrin ne olursun. Bak anlatacağım tamam. Ben büyük bir hata yaptım.
Ya bitmiyor senin hataların. Biz affettikçe sen yükseliyorsun. Çocukken de hırsız demiştin, şimdi de bu ne?
Berrin, bana mail geldi. Kocan seni Nihal'le aldatıyor, yakında bebekleri olacak yazıyor.
Ya yazarlar. Dünyada yalan mı kalmadı yani? Sen ne inanıyorsun?
İnanmadım. İnanmadım.
Bu ne o zaman?
Ya şeytan kulağıma kulağıma üfledi. Yani olabilir mi, olamaz mı bilmem ne derken kendimden çıktım. Benim bugün teknedeki ben ben değildim bacım. Vallahi ben değildim. Başka bir Meral'di yani. Yemin ediyorum sana Nihal'i ben itmedim, bilerek itmedim. Kaza oldu. Onun denize düştüğünü gördüğüm zaman aklım başımdan gitti Berrin. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Böyle bir şey yakıştırdım ben. Allah beni kahretsin.
Kahretsin, evet kahretsin seni Allah.
Berrin.
Aziz artık beni sevmiyor. Sevmiyor. Bana öyle bir bakıyor ki böyle beğenmiyor gibi, istemiyor gibi, bu beni deli ediyor. Deli oldum ben Berrin, ne olur affet beni. Benim Aleyna'mdan bir de senden başka kimsem yok ki.
Nasıl yaptın Meral bunu, nasıl yaptın Meral bunu, nasıl yaptın Meral?
Kimsem, senden başka kimsem yok.
Nasıl yaptın, nasıl yaptın?
Berrin'im.